Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemekler yapıp yiyeceğiz. Haydi o zaman ilk yemeğimizle başlayalım. İlk hamburger ve tatlı yapalım ve patates kızartması. Hamburger malzemelerini alalım. Alt ekmek, domates, marul, peynir, ekmek ve köfte olmazsa olmazımız. Şimdi o zaman alt ekmeği alıp domatesimizi yerleştirelim. Sonra marulumuzu, peynirimizi, sonra köftemizi. Hatta peynirle köfteyi değiştirelim. Peynir en üstte olsun ki peynir sevenler yiyebilsin. Böyle bir hamburger oldu. Şimdi bunu tepsimize koyalım. Önce bir tabağa alalım. Şu hamburger tabağımız olsun. Şöyle koydum. Şimdi patates kızartmalarını da getireyim. Patates kızartması. Tatlı da cupcake. Cupcake'in kalıbı ve mor şantisi. Çok güzel oldu bence. Şimdi bunları bir köşeye koyalım. Şimdi başka bir yemek yapacağız. O yemeğimiz de tatlı olsun yine. Hatta iki tane patates kızartması koyalım. Daha güzel olur bakın. Eklerimiz bir tane mavi ve pembe dondurmalarımız. Hatta pembe koyayım. Bir tane de içeceğimiz. Üzerine şöyle kapatalım. Bunlar da çok güzel bir menü oldu. Hatta bir tane de kola koyalım buraya. Tatlılarımızı da tabaklarına alalım. Hatta bütün tabakları geçtim.
Yaptık. Yemeğimiz bitti. Şimdi bunları afiyetle yemenin zamanı geldi. Patates kızartması yiyelim. Nyam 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 nyam. Yedik. Bir tanesi bitti. Hamburgerimizi yiyelim. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Bu da çok güzeldi. Bir tane daha patates. Ham. Onu da bir dikişte bitireyim. Ham nom nom nom. Onu da bitirdim. Bir tane içeceğimden yudum alayım. Patateslerimi. Ham yam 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 yam. Ham yam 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 yam. Ham yam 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 yam. Yam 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 yam. Siz de yediniz. İçeceğimizi bitirelim. Kekimizi yiyelim. Nom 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 nom. Şimdi diğer tatlıların zamanı geldi. Eklerimizi yiyelim. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Dondurmamızı yiyelim. Bal gibi. Şimdi içeceğimizi içelim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.